Türkiye'nin son aylarda savunma sanayinde gerçekleştirdiği üst üste ataklar Avrupa'nın dikkatini çekmiş ve İngiltere, Sırbistan ve Kazakistan envanterine Bayraktar TB2 katmak için hamle yapmışlardı. Şimdi ise Yunanistan'dan büyük bir Türkiye itirafı geldi. Türkiye'nin milli imkanlarla ürettiği İHA ve SİHA'larla ilgili Yunanistan'dan kritik bir açıklama yapıldı. Yunan jeopolitik güvenlik uzmanı Filiz, Türkiye'nin son yıllardaki savunma sanayinde gelişmesine dikkat çekerek 40 yıl sonra Türkiye büyük bir savunma sanayi oluşturdu. Türkler kendilerini güçlü hissediyor, güçlendiler. Önceki yıllarda bazı Yunan hükümetleri savunma sanayini geliştirmek için hamleler yaptı ama hepsi dağıldı, dedi. İngiltere, Sırbistan ve Kazakistan envanterine Bayraktar TB2 katmak için harekete geçmişti. Daha önce 6 adet Bayraktar TB2 satın alan Ukrayna ise deniz kuvvetlerinin ihtiyaçlarını karşılamak üzere yeni Bayraktar SİHA'lar alacaklarını duyurmuştu. Ayrıca Fransa, Almanya, İspanya gibi ülkeler de Türk SİHA'larının kabiliyetlerine ilişkin dikkat çeken açıklamalar yapmıştı. Libya'daki iç savaşta Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Suriye ve Kuzey Irak'ta yürüttüğü operasyonlarda ve son olarak Karabağ'da denge değiştirici unsur olarak sahneye çıkan yerli silah başta Avrupa ülkeleri olmak üzere birçok ülkenin takibinde. İngiltere, Sırbistan ve Kazakistan'ın envanterine Bayraktar TB2 katmak için harekete geçtiği belirtilirken, son olarak Bulgaristan'ın da milli silahları envanterine katmak için girişimlerde bulunduğu öğrenilmişti. Daha önce 6 adet Bayraktar TB2 satın alan Ukrayna ise deniz kuvvetlerinin ihtiyaçlarını karşılamak üzere yeni Bayraktar SİHA'lar alacaklarını duyurdu. Bulgaristan 6 adet Bayraktar TB2 almak için girişimlerini geçtiğimiz yıl başlatmış ancak Covid-19 salgını sebebiyle görüşmeler ertelenmişti. Bu yıl içinde Sofya'da yapılacak görüşmeler sonucunda Bulgaristan'a Bayraktar TB2 ihraç edilebileceği bildirildi. Bayraktar'ın Bulgaristan'a ihraç edilmesi halinde milli sistemler ilk defa bir Avrupa Birliği üyesi ülke tarafından kullanılmış olacak. Türk SİHA'larıyla ilgilenen bir diğer Avrupa ülkesi ise İngiltere. Dağlık Karabağ'da kullanılan Bayraktar'ın savaşların seyrini değiştirecek kapasitede olduğunu ispatlamasının ardından İngiltere'nin bu sistemlerle yakından ilgilendiği belirtiliyor. Londra'nın ABD'li üretici General Atomics tarafından yapılan Protector'un yerine hem düşük maliyetli hem de küçük boyutlu olduğu için Türkiye'den Bayraktar TB2 almak istediği ifade ediliyor. Türk SİHA'larıyla yakından ilgilenen bir diğer ülke ise Kazakistan. Kazakistan Savunma Bakanlığı'nın 30-40 arasında Bayraktar TB2 sipariş etmek istediği belirtiliyor. Kazakistan Savunma Bakanlığı'ndan bir heyet geçtiğimiz sene İHA ve tesislerinin incelenmesi esnasında 14. İnsansız Uçak Sistemleri Üst Komutanlığı'nı ziyaret etmişti.
Dağlık Karabağ Savaşı'nın kaderini belirleyen ve sahadaki diğer aktörleri şaşkına çeviren Türk üretimi silahlı insansız hava araçlarının dünya çapında büyük yankı uyandırdığı ifade ediliyor. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Ukrayna Başbakan Yardımcısı ve Stratejik Endüstriler Bakanı Oleg Uruski, savunma alanında Türkiye-Ukrayna işbirliğini olumlu gördüğünü belirterek, Ukraynalı savunma şirketlerinin gelişimi için Türkiye ile artan işbirliği itici güç olarak özellikle önemli dedi. Uruski, savunma alanında Türkiye-Ukrayna işbirliğini olumlu gördüğünü belirterek, bu işbirliği bir yandan bizim için iyi bir tecrübe, öte yandan karşılıklı fayda ve yarar temeline dayanıyor ifadelerini kullandı. İki ülke arasında bu alanda hali hazırda imzalanmış pek çok anlaşma olduğunu hatırlatan Uruski şunları kaydetti. Mesela Ukrayna şirketleri Aselsan, Roketsan, Havelsan, Makine ve Kimya Endüstrisi Kurumu, Delta Defense, Baykar ve daha pek çok Türk savunma şirketiyle aktif bir şekilde işbirliği yapıyor. Ukraynalı savunma şirketlerinin gelişimi için Türkiye ile artan işbirliği itici güç olarak özellikle önemli. Bahsetmeden geçemeyeceğim bir husus da Kasım ayındaki ziyaret kapsamında başlıca Türk savunma şirketleriyle de bir toplantı gerçekleştirdik ve toplantıda stratejik işbirliğimiz kapsamında iki ülke arasında savunma alanında işbirliğinin geliştirilmesindeki büyük potansiyel vurgulandı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Türkiye'ye resmi ziyarette bulunan Alman mevkidaşı Heiko Maas'la görüştü. Çavuşoğlu, bazı savunma sanayi ürünlerde Almanya'dan henüz ihracat izni çıkmadı. Orada Dışişleri Bakanlığı Başkanlığı'nda bir komisyon var. Onların listesini Heiko Maas'a verdim, dedi. Türkiye'nin AB ile yeni bir müzakere süreci arayışı çerçevesinde Almanya'nın rolüne ilişkin de Çavuşoğlu, Almanya'nın teklifi yeni değil. Merkel geldiği ilk günden itibaren üyelik değil, ayrıcalıklı ortaklık gibi bazı önerilerde bulunmuştu. Sarkozy ile beraber. Onların düşüncesi ne yeni ne de gizli. Yaptığımız görüşme veya başka bir platformda Almanlardan veya başka bir AB ülkesinden ya da AB yetkilisinden bir somut öneri gelmedi. Bugün Gümrük Birliği Anlaşması'nın modernizasyonu konusunda olduğu gibi pek çok konuyu AB ile görüştüğünüzde AB üyeliğinden daha ağır şartlar öne sürer. Gümrük Birliği'nin güncellenmesini istiyoruz diyorlar. Bu iki tarafın da yararına olur görüşünü dile getirdi. Çavuşoğlu soru üzerine istikşafi görüşmelerde ilk toplantıda karşı tarafın tavrını göreceklerini belirterek ilk toplantıda pozisyonlarını göreceğiz dedi. Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'la ilişkilerde Katar'ın arabuluculuğu hakkında da Çavuşoğlu, eskiden biz Katar'a yönelik kararlardan sonra Kuveyt'in girişimlerini destekledik. Suudi Arabistan'la doğrudan da görüşüyoruz. En son Dışişleri Bakanı ile görüştük. Bu süreç olumlu bir ortam yarattığı için bizim farklı ülkelerle ilişkilerimize de katkısı olabilir. Hemen ilişkiler iyileşecek, normalleşecek demek gerçekçi bir yaklaşım değil. Birleşik Arap Emirlikleri'nin bazı olumlu açıklamaları oldu ama ilişkileri düzeltme anlamında olumsuz politikalardan vazgeçip olumlu adımlar atması lazım diye konuştu.
Heiko Maas'la görüşmesine de değinen Çavuşoğlu, bazı savunma sanayi ürünlerinde Almanya'dan henüz ihracat izni çıkmadı. Orada Dışişleri Bakanlığı Başkanlığı'nda bir komisyon var. Onların listesini Heiko Maas'a verdim. Savunma sanayi ile ilgili gerek kamu firmalarımızın gerekse de özel firmalarımızın bazı ürünlerin parçası, motoru, tank motoru gibi ürünler var. O ürünlerle ilgili henüz ihracat izni çıkmadı. O ürünlerin listesini verdim. Onların firmaları da bu işbirliğinden çok memnunlar. Ancak komisyondan olumlu karar çıkması lazım. Listede Altay tankının motoru da var, dedi. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hami Aksoy, Batı Trakya Türk azınlığına uyguladığı asimilasyon ve baskı politikası sonucunda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından hakkında 3 kez ihlal kararı verilen Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'ın azınlıklar konusunda Türkiye'yi eleştirmesinin trajikomik olduğunu bildirdi. Sözcü Aksoy, Dendias'ın Türkiye'deki Rum azınlığa yönelik ifadeleri hakkındaki soruya yazılı yanıt verdi. Aksoy, Batı Trakya Türk azınlığına uyguladığı asimilasyon ve baskı politikası sonucunda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından hakkında 3 kez ihlal kararı verilen bir ülkenin Dışişleri Bakanı'nın azınlıklar konusunda ülkemizi eleştirmesi trajikomiktir değerlendirmesinde bulundu. Türkiye'de son yıllarda Rum Ortodoks azınlığın sorunlarının çözümüne yönelik birçok yapıcı adımın Rum Ortodoks vatandaşlarla eşgüdüm içerisinde hayata geçirildiğini hatırlatan Aksoy, Batı Trakya Türk azınlığının sorunlarının halli konusundaysa AB üyesi ve kendisini demokrasinin beşiği olarak gören Yunanistan'da ilerleme değil, aksine geriye gidişin olduğunu vurguladı. Aksoy, Yunanistan'ın Batı Trakya Türk azınlığının Lozan Anlaşması ve çok taraflı sözleşmelerden kaynaklanan haklarını ısrarla ihlal ettiğinin altını çizerek, azınlığın Türk kimliğinin inkarı konusunda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği ihlal kararlarını hala uygulamamakta olduğuna işaret etti.